Konuşmalarını yapmak üzere Soner Salcanlier'i Şube Başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, Genel Merkez Yöneticilerim, Hukuk Müşavirim, Türk İş'in temsilcim, Türk İş'imize bağlı kardeş sendikaların şube başkanları ve yöneticileri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, yazılı medyanın, görsel medyanın temsilcileri, çok kıymetli delegeler. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlık İş Sendikası Kayseri Şubemiz Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu vesileyle sendikal mücadelemizin destekçisi bize güvenip fiziken burada olamasalar da gelemeseler de yürekleri burada olan tüm sağlık işçisi çalışanlarımızı buradan selamlıyorum. Öncelikle bize güvenerek Kayserimize şube açma kararı alan Genel Başkanımıza ve Genel Merkez yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Değerli delegeler, bundan 5 yıl önce taşeron şirket zamanında sendika ile tanıştık. O günden bu yana sendikal mücadele verdik. Son bir yıldır yetkili ve etkili şekilde mücadele ediyoruz. Bizler yasalar ve kanunlar düzeyinde işçinin menfaatleri doğrultusunda mücadele ederiz. Yapabileceklerimizi vaat edip vaat ettiklerimizi yapmalıyız. Taşerondan kadroya geçerken beklentimiz çok fazlaydı. Evet, beklentilerimizi karşıladık. Biz karşıladıkça ülkemizin yaşadığı ekonomik kriz her seferinde boy gösterdi. Bunun suçlusu da günah keçisi de sendikalar oldu, biz olduk. Yine biz mücadelemizi elden bırakmadık. Yüksek hakemden çıkan mahkemeye verilemez, delinemez, değişmez dedikleri yüksek hakem sözleşmesini KÇP'ye uyum sağladık. Hem de başından itibaren adeta devrim yaptık. Türkiye'de ezberlerin dışında kararlarla iki ayrı ek protokole imza attık. Bir nebze de olsa yaramıza merhem olduk. Emeğe geçen Türk İş Başkanımıza ve Genel Başkanımıza üyelerimiz adına teşekkür ederim.
Biz güzel işler yaptıkça birileri kudurdu ve çeşitli, çeşitli söylentiler yaymaya başladılar. Fitnelerle, algılarla bizlerin çalışma azmini kırmayı denediler. Başaramadılar. Bizlere inanan, bizlere güvenen arkadaşlarımızın desteğiyle güçlendik ve daha da güçleneceğiz. Değerli arkadaşlarım, bu mücadele hepimizin, çocuklarımızın geleceği için hepimiz taşına tızı koymalıyız. Birileri uğraşsın, bizlere de düşer, nasıl olsa hesabı yapmamalıyız. Buradaki her birey sendikal faaliyetin emektarı olmalı. Kapalı kapılar ardında pazarlık masalarında satılmamamız, emeğimizin karşılığını alabilmemiz için güçlü olmalıyız ve birlik olmamız lazım. Değerli arkadaşlarım, sizlerin takdirleriyle buralara kadar geldik. Şimdiye kadar ayaklarım üzerinde dimdik yaşadım. Kimseye eğilip bükülmedim. Ele tek öperek omurgasız bir duruşum olmadı. Bundan sonra da olmaz. Malum sendikanın üye olana 500 TL, malum sendikanın üye olanlarına 500 TL vaatleri sendikacılığa, sendikal özgürlüğe yapmış olduğu en büyük ihanettir. Geleceğimizi onlara satmayalım, fırsat vermeyelim. Değerli arkadaşlarım, aslında konuşulacak çok şey var. Sayın Genel Başkanım örgütlü mücadelemizden bahsedecektir. Sözlerimi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Birlik ve beraberlik ölümden başka her şeyi yener. Bizler Kayseri Şubesi olarak Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı ve üniversitelerimizde birliğimizi ve beraberliğimizi daha da güçlendireceğiz. Bize güvenenleri mahcup etmeyeceğiz. Genel kurulumuzu sendikamıza, Türk işimize, üyelerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.